Çoban öldü mü? Bana biriniz cevap verin.
En çok merak edilen ve acaba öldü mü diye sorulan bir konuyla başlamak istiyorum. Hüsnü ölecek mi? Arkadaşlar, her tanıtımda gördüğünüz şeylere inanmayın, ekip ağlıyor tamam, Hüsnü'nün kalbi de durdu ama ölmeyecek, hiç merak etmeyin. Özgür Ozan devam ediyor. Ekip Ali'nin yaşadığını öğrenecek ve hem onu kurtarmak hem de Cevher'i yakalamak isteyecek. Ali ekibe geri dönecek zamanla ve ailesine de kavuşacak. Selin ile Cevher arasındaki ipler tamamen kopacak. Cevher ise aynı şekilde tehditlerine devam edecek. Arka Sokaklar yeni bölümleriyle her cuma akşamı Kanal D'de.
Çoban öldü mü?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.